Merhaba sevgili gençler. Endokrin sistem soru çözümüyle karşınızdayım. Bu videoda bezler ve hormonların genel özellikleri ile alakalı sorular göreceksiniz. Birlikte hem soruları çözeceğiz hem de konu tekrarı yapacağız. Anlamadığınızı düşündüğünüz bir yer olursa mutlaka yorumlardan sorun. Hadi şimdi vakit kaybetmeden endokrin sistemin birinci videosu olan bezler ve hormonların genel özellikleri ile alakalı soru çözümünü yapmaya başlayalım. İlk sorumuz arkadaşlar, insan vücudunda bulunan endokrin bezlerin yerleriyle alakalı ve bunların görevleriyle alakalı bir soru. Bunu az çok arkadaşlar bezler bizim vücudumuzda nerede bulunuyor onları bilsek iyi olur. Sorularda da en azından bununla alakalı yorumları yapmış oluruz. Ve arkadaşlar bunların görevlerini de zaten hepsini ayrı ayrı bilmek zorundayız ama yerlerini de bilirsek bizim için ekstra iyi olur. Arkadaşlar kafamızda epifiz bezi, hipofiz bezi ve hipotalamus var. Gırtlağımızın olduğu yerde önde tiroid bezi, arkada paratiroid bezi var. Biraz daha aşağıda iki göğüs arasındaki boşlukta timus bezi var. Karın boşluğumuzda pankreas ve böbrek üstü bezi var. Kadınlarda yumurtalık, erkeklerde ise eşeysel bez olarak da er bezi dediğimiz testisler bulunmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi numaralandırılmış endokrin bezlerin salgıladığı bir hormon ve görevi ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Birincisi neymiş arkadaşlar? Hipofiz bezi. Hipofiz bezinin ön lobu ve arka lobu var. Bunların her birinden farklı hormon salgılanıyor. Farklı hormonlar salgılanıyor aslında. Birer tane değil, çok fazla. Bunların her birinin ayrı ayrı görevi var. Mesela ön lobdan büyüme hormonu dediğimiz STH salgılanır ve bu kemiklerin büyümesini sağlar. İki dediğimiz yer neresi? Tiroid bezi. Tiroid bezinden tiroksin hormonu ve kalsitonin hormonu salgılanır arkadaşlar. Bu da metabolizma hızının artırılmasını sağlar. Ayrıca tiroksin hormonu STH ile birlikte aynı görevi yapar. STH hipofiz bezinden salgılanan bir hormondur. Tiroksin tiroid bezinden salgılanan bir hormondur. Bunların ikisi de tüm vücuda etki ederek ikisi de kemik gelişimini ve büyümesini olumlu yönde etkiler arkadaşlar. Bütün vücudu etkileyen başka hormon bulunmuyor. Büyüme hormonu ve tiroksin hormonu bütün vücudumuzu etkiliyorlar. 3 dediğimiz yer neresi? Paratiroid bezi. Buradan ne salgılanır? Parat hormon salgılanır. Yani kalsitonin değil. Kalsitonin nereden salgılanıyordu? Tiroid bezinden salgılanıyordu. Bunlar kalsitonin ayrıca kanda kalsiyumun yükseltilmesini sağlar diyor. Bakalım arkadaşlar, kalsitoninin içerisinde K var. Bakın K ile başlıyor. O zaman diyeceksiniz ki bu kandan kemiğe kalsiyum geçişini sağlar. O zaman kandan kemiğe geçildiği için arkadaşlar kandaki kalsiyum azalırken kemikteki ne olmuş olur? Artmış olur. O yüzden 3'ün hem içerdiği hormon yani endokrin bez hem de hormonu görevi yanlış olmuş oluyor. O yüzden cevabımız C seçeneği. 4 ve 5'e de bakalım.
4 neresi arkadaşlar? Pankreas. Pankreastan insülin ve glikagon hormonu salgılanır. İnsülinin görevi yükselen kan şekerini düşürmektir. 5 dediğimiz yer neresi? Böbrek üstü bezi. Buradan adrenalin, noradrenalin gibi hormonlar salgılanır arkadaşlar. Adrenalin dediğimiz şey kalp atış hızını ne yapar? Artırır. O yüzden doğru olmuş oldu. Diğer sorumuza gelelim. Hormonlar ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Salgılandıkları dokuda değil hedef organda etkilidirler. Aynen. Salgılandıkları hücreden hedef dokuya kan ile taşınırlar. Evet, kanla taşınır. Hormonlar kanla taşınır. Enzimler kanalla taşınır arkadaşlar. Etkileri hemen ortaya çıkar diyor. Etkilerinin hemen ortaya çıktığı sinir sistemidir. Hormonlar arkadaşlar ne yapamaz? Hemen etki gösteremez. O yüzden cevabımız C olmuş oldu. Ayrıca hormonların kısaca görevlerinden bahsedecek olursam arkadaşlar, bunlar endokrin bezlerde üretilirler ve hedef organlara ne ile? Kan yoluyla taşınırlar dedik. Bunlar hormonlar nedir? Organik yapılı moleküllerdir. Yani biz canlıların temel bileşenlerinde inorganik ve organik molekülleri ne yapmıştık? İşlemiştik. Neydi? Hormonlar da organiklerin bulunduğu kısımdaydı. Hormonlar vücudumuzda az miktarda olsa bile ne yaparlar? Çok fazla etki gösterirler. Etkilerini yani görebilmek için kanda ne olması lazım? Belirli bir seviyede olmaları yeterli arkadaşlar. Protein yapılı ve yağ yapılı olan hormonlar da var. Diğerlerine de bakalım. Çok etkin oldukları için az miktarları bile büyük etkiye sahiptir ve sentez yıkım reaksiyonlarının enzimlerle yürütülebilir. Yani ne yapabilirler? Yani sentezleri ve yıkılmaları diyor enzimlerle gerçekleştirilebilir diyor. O yüzden cevabımız da ne olmuş oldu? C seçeneği olmuş oldu. Devam edelim diğer sorumuzla. Aşağıda şemada hayvansal organizmalarda hormonal sistemin vücutta düzenleyici etkisini göstermektedir diyor. Bu şemaya göre ifadelerinden hangisi doğrudur diyor. Hormonlar iç ve dış çevredeki uyarılara karşı uygun tepkiler oluşturulmasını sağlar. Uyarıya göre ben ne yaptım? Hormon ürettim. Bu hormonu ne yaptım? Kanla taşıdım ve hedef organda uygun tepki oluşturdum. O yüzden bu doğru olmuş oldu mu? Evet. 2. Hormonlar hedef organa kan ile taşınırlar. Bakalım ne ile? Kan damarının içinde kanla taşınacak. Evet.
Kan damarına verilen hormon miktarının artışı organizmanın uyarılara sinir sisteminden daha hızlı tepki vermesini sağlar diyor. Arkadaşlar hormonlar sinir sisteminden daha hızlı mı daha yavaş mı tepki veriyordu? Daha yavaş tepki veriyordu. O nedenle 3. öncül yanlış olduğundan dolayı cevabımız C seçeneği olmuş oldu.
Gelelim diğer sorumuza. Hormonlar ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Bir hormonun kandaki miktarının artması başka bir hormonun salgılanmasını engelleyebilir. Evet arkadaşlar, zaten bunlar birbirini dengelemek için birisi azalırken birisi artacak. Yani böyle bir denge olması lazım. Çünkü ikisi de artarsa zaten ben ne yapmış olurum? Uygun bir homeostazik denge sağlayamamış olurum. Bir hormonun kandaki miktarının artması başka bir hormonun salgılanmasını uyarabilir mi? Uyarabilir. Mesela bu aslında A ve B şıkkı için insülin ve glikagon örneğini verebilir miyiz arkadaşlar? Yani insülin kan şekerini düşürürken glikagon kan şekerini yükseltir.
Mesela ben insülini verdiğim zaman glikoza gider. Yani glikozu ne yapar arkadaşlar? Bu karaciğerde glikojen olarak depo ettirdiği için insülin hormonunun etkisiyle kan şekerim düşmüş olur. Glikagonun etkisiyle ise ne yapmış olurum? Glikojeni glikoza çevirtmiş olurum ki böylelikle kan şekerimi yükseltmiş olurum. Yani bunlar farklı hormonlardır. Birisi artarken birisi azalabilir ya da birinin etkisiyle diğerinin salgılanması sağlanabilir. Farklı hormonların hedef hücredeki etki mekanizmaları birbirinin aynısı olabilir diyor. Mesela arkadaşlar farklı hormonlardan birisi büyüme hormonu olsun. Diğeri de ne olsun? Tiroksin hormonu olsun. Bunlar farklı yerden salgılanırlar ama etki mekanizmaları aynı mıdır? Yani bütün vücuda etki edebilirler mi? Evet, edebilirler. Farklı hormonlar farklı fizyolojik etki gösterebilirler diyor. Mesela arkadaşlar yine büyüme hormonu bütün vücuda etki eder. Mesela ne dedik? Vücudumuzun her yerine etki eder ama tiroksin bezi tiroid bezinden salgılandığı için etkisi bütün vücuttur ama sadece tiroid bezi üzerine de çok kompleks bir etkisi vardır. Bir bezden salgılanan farklı hormonları tanıyan reseptörler birbirinden farklı olamaz diyor. Hayır arkadaşlar, aynı bezden salgılanan farklı hormonlar farklı reseptörlere sahiptir ki vücudumuzda farklı farklı bölgeleri uyarır. O yüzden cevabımız ne olmuş oluyor? E seçeneği olmuş oluyor. Aşağıda bir hücrede sentezlenen X hormonunun iki farklı hücreye etkileşimi şematik olarak gösterilmiştir diyor. Buna göre yargılarından hangisine ulaşılamaz? Hormonlar kan yoluyla hedef organa, hedef hücreye taşınır diyor. Bakalım buna göre dediği için üstteki şekile göre bakacağız arkadaşlar. Hormon sentezleyen hücre hormon reseptöre gönderilmiş, farklı reseptöre gönderilmiş. Yani ben buradaki hormonun üçgen olduğunu görüyorum. Ve şurada birinci hücreye bağlandığında uygun reseptöre bağlandığını ama ikinci hücrede uygun reseptöre bağlanamadığını görüyorum. Buradaki benim amacım ne arkadaşlar? Sadece reseptör hormon uyumunun olması gerektiğiyle alakalı bir şey değil mi? O zaman baktığım zaman kan yoluyla taşınır gibi bir şey görebiliyor muyum ben burada? Hayır, göremiyorum. Bu doğru aslında ama ben buna ulaşamadığım için ne yaptım arkadaşlar? 1'e ulaşamadım. Bunu alıyorum. Bir olmayanları eleyelim. Hormonların hücrelerdeki etkisini gösterebilmesi için hormon reseptör uyumunun olması gerekir diyor. Evet arkadaşlar, bu ne olacak? Bu doğru oldu. Yani ben buradan bunu algılayabiliyorum. 2 olanı eleyelim. Farklı hücrelerde reseptör çeşitleri farklılık gösterebilir diyor. Farklı hücrelerdeki reseptörler farklılık gösterebilir mi? Evet, bakın bir hücredeki reseptör yani birinci hücredeki reseptör üçgen gibiyken bununki kare gibi, yani böyle daha farklı. O yüzden bu da doğru olmuş oldu. Ulaşamadım. A seçeneği olarak karşıma çıkmış oldu. Aşağıdakilerden hangisi egzokrin bir bez tarafından üretilemez diyor. Salgısını bir kanalla doğrudan vücut boşluğuna ya da vücut dışına boşaltan bezlere egzokrin bez denir diyor. Şimdi arkadaşlar bezleri hemen ben size kısaca şurada bahsedecek olursam. Bezler.
Endokrin bez, ekzokrin bez ve karma bez olmak üzere 3 çeşit bezim var arkadaşlar. Ekzokrin bez dediğim şey dış salgı bezi. Endokrin bez dediğim şey de iç salgı bezi. Şu karma bez dediğim zaman da hem iç salgı hem de dış salgı olmuş oluyor. Endokrin bezler arkadaşlar salgılarını doğrudan kana veriyorlar. Tamam mı? Ekzokrin bezler ise arkadaşlar salgılarını bir kanala ya da vücut dışına bırakıyor. Kanal ya da vücut dışı diyeyim. Tamam mı? Karma bezler zaten bunun ikisini de yapıyor. Endokrin bezleri örnek mesela biraz önce insan vücudunda gördüğümüz bütün bezler var ya, hemen hemen çoğu, yani bütün bezler demeyeyim. Mesela ne olabilir? Hipofiz bezi olabilir. Sonra tiroid bezi olabilir vesaire vesaire. Bu uzayıp gidebilir. Ekzokrin bezler arkadaşlar mesela vücut dışına bıraktığımız neyimiz var? Gözyaşımız var. Terimiz var değil mi arkadaşlar? Mesela süt bezimiz var. Bunlar ne? Ekzokrin bezler. Karma bezlerde arkadaşlar hemen bunu da belirtecek olursak midemiz bir karma bezdir. Yani hem enzim üretir hem hormon üretir. Bağırsak aynı şekilde arkadaşlar. Bağırsak bezleri. Daha sonra pankreas. Daha sonra eşeysel bezler. Bunların dördü karma bezdir. Bunların dışında da zaten karma bez yok. Bana egzokrin bir bezi sorduğuna göre ne olacak? Şunlardan biri olacak. Süt bezi evet. Tükürük dışarıya bıraktım evet. Ter evet. Gözyaşı evet. İnsülin ama nedir arkadaşlar? Bu bir karma bezden yani pankreastan üretilen bir şeydir. Karma bez olduğu için cevabımız ne olacak? E seçeneği olmuş olacak. Yol ortasından geçen bir yayayı ezmemek için ani bir fren yapan sürücü aradan belirli bir zaman geçmesine rağmen bir türlü normale dönememiş. Sürücüde gözlenen bu durumun nedeni hangileri olabilir diyor. Hormonların etkisinin sinirlere göre daha kısa süre olması. Daha kısa değil, daha uzun sürelidir arkadaşlar. Hormonlar daha kısa süreli etkilidir, bir olmayacak. Sinirsel tepkinin uzun sürmesi diyor. Sinirsel tepkiler çok anidir arkadaşlar. Hormonal tepkiler daha uzun sürelidir. 2'yi de eledim. Kanında heyecanlanmayı sağlayan hormonun varlığını sürdürmesi sonucu arkadaşlar belirli bir zaman geçtikten sonra ancak normale dönebilmiş. O nedenle cevabımız yalnız 3 olmuş oluyor. İnsanda bulunan yapılarından egzokrin, endokrin ve karma bezlere örnek olanlar hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Pankreas neydi? Biraz önce görmüştük, karma bezdi. O zaman pankreasın karma bez olması gerekiyor. Yani bir nerede olacak? En sonda olacak. Evet. Ter bezi ne? Terimizi ne yapıyoruz? Dışarı veriyoruz. Egzokrin yani egzozdan aklınıza gelsin. Dışarıya verdik. Egzokrin o zaman 2 birinci de olacak arkadaşlar. Cevabım çıktı. Hipofiz bezi de endokrin bez, içeriye bırakmış oldum. Tamam.
Devam edelim. Her hormon her hücreyi etkileyemez. Hormonlar etkilerini belli bir maddeye karşı hücre zarının geçirgenliğini etkilemeleriyle sağlar. Bu durumda hücre zarına bulunan glikoproteinler ile ilgilidir diyor. Bu bilgilere göre yargılarının hangilerine ulaşılabilir? Yani arkadaşlar benim hücre zarımda bulunan glikoproteinler sayesinde o hücreye etki gösterebiliyorum. Yani ve tanıyabiliyorum. Tanıdığım için de ona karşı bir tepki oluşturabiliyorum. Bir hormonun bir hücreyi etkileyebilmesi için hücre zarında bulunan glikoprotein ile uyum sağlaması gerekir. Evet, bu doğru olmuş oldu. Bir olanı eleyelim. Olmayanı eleyelim. Tüm hormonlar insan vücudunda çok geniş etki alanına sahiptir diyor. Tüm hormonlar çok geniş etki alanına sahip değil de neydi? Tiroid bezinden salgılanan tiroksin hormonu ve hipofiz bezinden salgılanan büyüme hormonu sadece etkiliydi. O yüzden iki olanı da eledim. Farklı hücrelerin zarlarında aynı çeşit glikoproteinler bulunamaz diyor. Hayır arkadaşlar. Mesela biraz önce verdiğim hemen örneğinde tiroksin hormonu ve STH dediğim büyüme hormonu bütün vücuda etki ediyor ya. Bunların ortak reseptörleri yani ortak glikoproteinleri olduğu için bunlar aynı yerlere etki gösterebilirler. O yüzden 3 de yanlış olmuş oldu. Cevabım ne oldu? A seçeneği olmuş oldu arkadaşlar. Aynı zamanda şunu söylemem lazım. Dedim ki arkadaşlar glikoproteinler biz hücre konusu içerisinde anlatacağız. Bunlar proteinler hücreye özgürlük sağlar. O nedenle sadece oraya has bir şeyin olduğunu ekstra unutmamanız gerekiyor. Bu yapılarından hangilerine sahip hormonların eksikliğinden kaynaklanan bozukluklar ilgili hormonların ağız yoluyla verilmesi sonucu düzeltilemez. Yani ben proteini, steroid yapılı hormonlarım var dedim ya. Bunların hangilerini ağız yoluyla verirsem arkadaşlar tedavi edemiyorum. Şimdi şunu söylemem lazım. Protein yapılı hormonlar hedef hücrenin zarında bulunan reseptöre bağlanarak etki gösterebilirken steroid yapılı hormonlar ise hücre içinde bulunan reseptöre bağlanarak etki gösterebilir. Yani hücre zarımız steroid yapılı ya arkadaşlar. Direkt hücre zarına steroid yapılı hormon verdiğiniz zaman geçebiliyor ama protein yapılıya geçemiyor. O nedenle arkadaşlar ben bir insana steroid yapılı bir hormonu ağız yoluyla verirsem bu hastalığı tedavi edebilirken protein yapılı olanı verdiğim zaman ne yapamıyorum? Ağız yoluyla verdiğim zaman tedavi edemiyorum. Çünkü hedef hücrenin hücre zarında bulunan reseptöre bağlanarak etkisini gösterebildiği için protein yapılı hormonlar bunları ağız yoluyla değil ne yapmam lazım? Enjekte ederek vermem lazım. O yüzden protein yapılı olan 1 ve 3 olduğu için bunlar ağız yoluyla verildiği zaman etkisini göremiyoruz arkadaşlar. Tamam mı?
Gelelim son sorumuza. Endokrin sistem ve sinir sistemi birlikte çalışarak homeostaziyi sağlar. Bu iki sistem ile ilgili olarak hangisi doğrudur diyor. Sinirsel uyarılar bazı endokrin bezleri etkileyerek hormon salgılamasına yol açarlar diyor. Evet, sinirsel aynı şekilde arkadaşlar sinirler ve sinir sistemi ve endokrin sistem birlikte etki göstermesinin en önemli olayı bunların birlikte benzer etki göstererek hormon salgılamasına yol açmalarıdır. Çünkü hormonlar bizim vücudumuzda daha uzun süreli tepkiye yol açarlar. Sinirsel tepkiler hormonal tepkilerden daha hızlı olur diyor. Sinirsel tepkiler evet hızlıdır çünkü ani tepki verirken yani kısa sürede çok ani tepki verir. Hormonlar daha uzun sürede daha uzun tepki verir. O yüzden bu da doğru olmuş oldu. Hormonal tepkilerin etkisi daha uzun sürer arkadaşlar. Aynen şu şekilde düşünebilirsiniz. Siz vücudunuza bir hormon takviyesi aldınız arkadaşlar. Hemen 1-2 hap içince ne olmuş oldu? Hemen hormonlarınız eski haline gelmedi. Bunu 1-2 ay kullanmanız gerekti. Ama bunun etkisini ne yaparsınız? Daha uzun sürede görürsünüz. O yüzden cevabımızın E seçeneği olduğunu birlikte görmüş olduk arkadaşlar. Şunu unutmuyorsunuz. Neydi? Hormonların genel özelliklerinde belli bezlerde üretiliyorlar. Bunlar hedef hücreye kan yoluyla taşınıyor. Organik yapılı olan moleküller demiştik. Bunların etkileri sinir sistemine göre daha uzun sürdüğünü unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bazı unutmamanız gereken bilgileri de soru çözerek gene aralarda vermeye çalıştım. Evet sevgili gençler, bezler ve hormonların genel özellikleri ile alakalı soru çözümüm burada sona erdi. Bundan sonraki videomda hipotalamus ve hipofiz bezi ile alakalı soru çözümü yapacağım. Videolarımı izlediğinizde kendinize çok şey katacağınızdan emin olabilirsiniz. Aklınıza takılan yerleri yorumlardan sorabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli. Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.